Evet, balon partisi yapıyoruz Yağız Ali ile. Bir sürü balonlarımız var, renkli renkli.
Hadi turuncuyu da şişir.
Şimdi turuncu balonumuzu şişireceğiz.
Ben şişirmeyi bilmiyorum ki. Ben şişirmiyorum.
Evet, sen biraz büyüyünce şişirmeyi öğreneceksin. Kendi kendine şişireceksin balonlarını, biliyor musun?
Ama turuncu şi- küçük şişir. Turuncu küçük şişir.
Aa, turuncu balonumuz biraz patlamış şuradan. Yırtılmış, geri iniyor.
Ha?
Diğer turuncuyu şişirelim mi? Ay.
Evet.
Diğer turuncuyu şişirelim. Bu sanırım patlamış.
Bu, bu patlamış mı?
Buna bakalım.
Ama sanırım patlamamış.
Hayır, bu sapasağlam bak, inmiyor. Sesini çık-, ses çıkmıyor.
Annem buna bu bu şişmiyor mu anneciğim? Buna hiç ses çıkmıyor mu?
Şimdi onu da deneyeceğim bakalım bu şiştikten sonra.
Dayfam, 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 o o. Dayfam, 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 o o. Evet.
Çok güzel balonlarımız var, rengarenk. Şimdi her yer rengarenk balonlarla dolacak, biliyor musun Yağız Ali?
Evet.
Çok seveceksin.
Evet.
Yağız Ali rengarenk balonları çok seviyor.
Kırmızı, kırmızı yok mu?
Kırmızı herhalde kalmamış markette.
Ha.
Olanları göndermişler.
Anlamıyorum göndermişler.
Evet, tek elimle bağlamaya çalışıyorum, biliyor musun Yağız Ali?
Turuncu sanki pat şişmiş gibi, patlamaz gibi. Aa, kocaman şişince patlamadı.
Patlamaz tabii. <laughs> Evet, çok güzel.
Kafama değdi.
Şimdi diğer turuncuyu şişirelim.
Aa.
Harika balonlarım var Yağız Ali.
Dayfam, dayfam, dayfam.
Hadi ver o turuncuyu da şişirelim.
Dayfam, dayfam. Ben de sırayı sallayayım.
Sen de sarıyı salla, evet.
Dayfam, dayfam, dayfam. Aa, aa. Evet. Bunu şişir.
Bu da patlamamış Yağız Ali, bu da şişiyor.
Evet. Dayfam, dayfam, dayfam. Aa, aa. Evet. O, o. Dayfam, dayfam, dayfam. O, o. Evet. Güzel. Anne. Bu patlamış mı?
Evet, o patlamış.
He.
Delinmiş sanırım, şişirince geri iniyor.
He?
Delinmiş, şişirince geri iniyor.
Burası burası yırtılmış mı?
Evet, yırtılmış. O yüzden şişmiyor, geri iniyor.
Burası çok hızlı sallanmıyor mu bakayım?
Evet, onu sallayabilirsin.
Evet. Ama bu patlamış. Sayı sallamayayım.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Sen, bu, sen bunu bana ver.
Tek elimle bağlamaya çalışıyorum Yağız Ali yine.
İkisi, ikisi de iki, iki sarı balon var baksana.
Evet, iki tane sarı balon var.
İki tane sarı balon var. Biri, biri, biri sarı, biri, biri de sarı.
<laughs> İkisi de sarı, evet. Bir balonumuz daha şişti.
Bu hoppa.
Evet. Şimdi hangi rengi şişirmemi istersin?
Bunu.
Tamam. Şimdi de sarıyı şişirelim.
Sarı. Sarı. Ay. Balonlara bak anneciğim. Beş tane balonlarımız var değil mi?
Şimdi dört tane var.
Beş tane, beş tane. Beş tane.
Ee, aa Yağız Ali, bu da patlamış, iniyor.
Heh.
Aa.
Bu patlamamış mı? Anne bu da patlamış işte.
Evet, bu da patlamış, bu da iniyor.
Anne bunu da...
Tamam, diğer sarıyı şişirelim istersen.
Aa, bu da gitmiş ya.
Evet, o da şiş inmiş. Çünkü delinmiş alttan, şişirince geri iniyor.
Uy, burası yırtılmış mı?
Evet, iki tane balonumuz yırtılmış.
Bu da, bunu, bu da patladı, bu da yırtıldı.
Evet.
Tamam o zaman bunları, bunları dolaba koyalım. Onlar orada.
Ama bu da iniyor.
Hı.
Aa, niye böyle yaptılar ya?
Anne o da, o zaman yeşil dene. Yani bu yeşil dene anne. Yani bu yeşil dene. Bu yeşil dene. Bu da mı patlamış?
Tamam, o, şimdi o yeşili deneyeceğiz.
Bu da mı patlamış?
Bakacağız artık o da patlamış mı patlamamış mı?
Patlamamış. Dayfan, dayfan, dayfan. Aa, aa yine.
Şişirdik, geri iniyor böyle işte. <laughs>
Koltuğun altına gitti.
Ya korktun mu sen yoksa?
Anne bu da ya. Bu da, bu da istiyorum ya. Bu, bu balonlara bak. Bu ya, bu, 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 bu balonlar çok yaramaz ya.
Evet ya, delinmiş bu balonlar, çok yaramazlar.
Evet çok yaramaz. Biraz bunları dolaba koyalım, onlar orada soğusun. Tekrar şişsin. Olur mu?
Olur.
Anneciğim.
Bu sağlam çıktı Yağız Ali.
Bunlar sağlam mı çıktı?
Evet, bunu şişirince inmedi.
He?
Bunu şişirince inmedi.
Bunun içinde inme mi? İnmedi mi?
Evet. Onları şişirince iniyor.
He. Niye? Beyaz balon şişiyor mu?
He?
Beyaz balon.
Ona da bakacağız şimdi. Şişiyor mu şişmiyor mu?
Anne, buradakini aldık mı? He? Şişiyor mu bu?
He?
Az önce
Şimdi ben bu yeşili bağladıktan sonra onu şişireceğim. Bakalım o şişecek mi?
anne, ben bunu denedik şişmiyor diye.
He.
Anneciğim, biz bunu denedik.
Bak bu yeşil de şişti. Beyaza bakalım. Ver bakalım.
Al. Ama ama ben ama ama burası da yırtılmış.
Hayır, beyaz yırtılmamış, sağlammış.
Aa, hiç patlamıyormuş anneciğim. Yeşil, yeşil balon patlamıyormuş. Bunlara bak, bunlara, bunlara. Sadece bunlara iniyor muymuş?
Beyaz balonumuz da sağlam.
Gol.
Bir de senin çocuk odasında da iki tane balonun var. Onları da getirsene.
Evet, tamam.
Şişmiş balonların.
Evet. Anneciğim.
Ay, elimden kaydı.
Ha? Nereden kaydı?
Elimden kaydı. Biraz indi, geri şişireceğim. Hadi çocuk odasındaki balonlarını da getirelim.
Ben. Ama anne yukarı. O bir şey yukarıda.
Neredeymiş bu çocuk odasındakiler?
Anneciğim burada ben.
Buldun mu? Aa, yaramaz ya. Bütün oyuncakları yine dağıtmış buralara. Bak buranın altında gördün mü? Mor var, sarı var. Toplarının yanında gördün mü?
Evet.
Hadi onları da getir. Hadi onları da getir. Balon partisi yapalım.
Tamam.
Çıkaralım beraber.
Aa, sarı. Bunlar sarı.
Aa, bir tane de daha mavi varmış burada.
Sarı.
Evet. Mor da varmış. Aa, bir tane de beyaz varmış Yağız Ali.
Evet,
Hadi bunların hepsini içeri götürelim.
Tamam. Aa, burada bir tane mor var.
Evet, bir sürü balonumuz oldu.
Aa, Allah da geliyor.
Evet, hadi git. Orada bir beyaz daha var, onu da getir.
Beyaz nerede?
Harika bir sürü balonlarımız oldu.
Nerede?
Çocuk odasında koş. Çocuk odasından getir, bir sürü balonlarımız var.
Anne, bu mu?
He? Evet o. <gasps> Yağız Ali, bir sürü renkli renkli balonlarımız var. Hadi oynayalım.
Hayır.
<laughs> Oynamayacak mısın?
Evet.
Neden?
Bundan sıradan. Hayır. Oynamak istemiyorum.
Aa, neden? Balonu boşuna mı şişirdik? Oynamamız lazım ve birbirimize atalım mı böyle? <laughs> Peki o zaman arkadaşlarına bay bay de.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Renkli renkli balonlarımızı gördünüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.